Emniyet acil.
Alo. Buyurun hanımefendi dinliyorum. Alo iyi günler. Polisle mi görüşüyorum? Evet doğrudur. Bayrak getirdiler bana bayrak getirin ne olur. Ben engelliyim dışarı çıkamıyorum. Bayrağı çok seviyorum ne olur bana bayrak getir. Benim iki tane var mı bayrağım eskidi de bana yine eve asacağım içeriye. Bana bayrak getir ne olur.
Tabii ki hanımefendi memnuniyetle getiririz. Ekiplerimize hemen bilgi veriyorum.
Teyzeciğim.
Ya.
Nasıl?
Öpeyim evlat.
Bak getirdik bayrağını tamam. Al teyze.
Teşekkür ederim.
Başka bir isteğin var mı bizden?
Sağ ol.
Biz yine geliriz ziyaretine olur mu? Hadi görüşmek üzere.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.